Burada neden toplandığımızı biliyorsun. Yazılı olarak savunma yapmamışsın. Sözlü olarak dinliyoruz seni.
Yapmadım hocam. Zaten yapsam da bir şeyin değişeceğini zannetmiyorum. Beni dinlemeyeceksiniz bile.
Yaptığın eylem disiplin kurulu talimatlarına göre ciddi bir suç. Sarkıntılık, hakaret, iftira, tehdit ve taciz etmek veya başkalarını bu gibi davranışlara kışkırtmak maddesi gereğince alacağın ceza okul değiştirme cezası olacak.
Beni okuldan atacaksınız yani.
Evladım, bir kere mektup yazdın, seni uyardık. Doğru mu? İkinciyi yazdın. Hem kızın kendisi hem ailesi şikayetçi. İlçe Öğrenci Davranışlarını Değerlendirme Kurulu'nun onayına sunacağız. Onaylanırsa kolun değişecek.
Hocam, hocam. Hocam, disiplin kurulu toplanıyormuş. Müdür bey haber vermemi söyledi.
Biliyorum biliyorum gireceğim ben birazdan zaten. Teşekkür ederim. Sami.
Buyurun öğretmenim.
Bir bakar mısın? Bunu sen yazdın değil mi?
Bu, bu ne ki hocam?
Şirine yazılan mektubun fotokopisi. Hani herkes Erkan'ın yazdığını söylüyor da ben inanmıyorum. Hatta senin yaptığını biliyorum Sami.
Ben mi? Yok hocam, yanlışınız var. Ben niye yazayım ki bunu?
Sami şu an disiplin kurulunda Erkan yerine senin olman gerektiğini ikimiz de biliyoruz. Ama merak etme ben seni disiplin kuruluna vermeyeceğim oğlum. Şu an benim tek derdim oradan Erkan'ı kurtarabilmek. O yüzden nasıl yapalım? Sen bana kendiliğinden bunu neden yaptığını söyler misin? Yoksa disiplin kuruluna ben bu A'yı kopyalayamadığını ileteyim mi? Valla çok güzel taklit etmişsin Erkan'ın yazısını da. Şu A harfine biraz daha çalışman lazımmış.
Erkan, evladım söyleyeceğim bir şey var mı?
Hocam ben çok tuhaf ve zor bir zamandan geçiyorum. Evet işini seviyorum ama o mektubu ben yazmadım. Yazmam da. O ifadeleri ona yakıştırmam. Beni dinlemeyeceksiniz biliyorum ama ben o mektubu yazmadım.
Hatanı kabul edip özür dilemek de bir yol.
Yapmadığım bir şeyin özrünü niye dileyim?
Verilen cezayı onaylıyor musunuz? Karar verildi oy birliğiyle.
Geciktiğim için özür dilerim. Tabii kurul üyesi olarak benim oyumu da almadan herhalde karar vermeyecektiniz.
Değişen bir şey olmayacak Selma Hanım. Çoğunluğun kararı ceza alması yönünde.
Erkan, tahtaya bir A yazar mısın? Yaz dedim Erkan. Bir tane daha yaz. Bir tane daha. Mektubu yazan arkadaşımız her şeyi çok güzel taklit etmiş. Ve fakat A harfini taklit etmeyi başaramamış. Buyurun sizler de bakın inceleyin.
Ben bu mektubu yazan öğrenciyle konuştum. Kendisi de itirafta bulundu. Ama sizlere kim olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü hatasını anladı, özrünü diledi, yaptıklarından da pişmanlık duyuyor. Daha fazlası artık onun geleceğinden götürmek olur. Ve sizler de takdir edersiniz ki biz öğretmenler öğrencilerimize daima yol gösterici olmalıyız. Öyle değil mi?